Ha? Yanlış söyledim. Ben onu Rosa'nın göğüsleri sandım. Meğersem El Primo'nun... Lan Rosa'nın göğüsleri gibiydi ama. El Primo'nun poposuymuş lan o. Lan uğraşma, kıramazsın sen de onu. Ruh hastası. Git gazı öyle aynen. Ya Rosa şunu hakla ya. Şu dede aradan çekilsin. Hadi Rosa ile El Primo kavga edecekti. Nerede o kavga? Dedeciğim sen hadi yan tarafta bir öl. Eyvallah. Evet, final round. Aa, kalkanı açmış. Sonra ne olacak? Rosacığım canım şunu bir... Lan oğlum Matrix misin lan? Son vuruşu yap da. Ama daha ultisi...
Oh my stars.
Aa! El Primo'nun donunda kutu açalım. Buradaki küçük çocuk mega kutu açmaya çalışacak. Bakalım durum ne olacak? Evet. 720 elması var, taşı var. Markete geldiği zaman Sandy var. Yanında mega kutu var. Hangisini alacağım niye kararsız kalıyor. Ben olsam neye alırdım? Tabii ki tak diye Sandy'yi alırdım. Zaten almak, Sandy'yi almak daha mantıklı ama ucuz değil. 700 elmas eğer Sandy için pahalı, ucuzlayabilir. 700 elmas Sandy diyor. Mega kutu bütün efsaneviler diyor. Oğlum hepsi nasıl çıksın? 8 tane mega kutu açabileceksin maksimum. Çıkmaz abi. Daha deneme. Zaten bu saatten sonra sen değil de alamazsın. Çıkmıyor. Aynı benla. Baba baba. Cezalı kutu açalım. Abi. Geldi. Ne geldi? Robot mu geliyor lan? Ben sana demiştim abi. 9 tane mega kutudan bütün efsanevileri bekliyordu ya. Yazık. Reis o ne? Ne oldu anlamadım. Ne yaptı? Lan yine açıyor. Hadi elması nasıl aldığını anlayamadım ama. Yine sıfırladı. Yine hiçbir efsanevi çıkmadı. Ve yine açmayı deniyor. Mevsimler geçti. Hala açıyor. Sonbahar geldi. Yani. Lan sonunda çıktı. Ne çıktı? Bataryası bitti.
Tam çıkarken bataryası bitti valla. Reis rüyadasın değil mi? Evet. Oh be. Lan benim de Brawl Stars. Evet. El Primo'ya bakıyoruz. Kutuyu kırmaya çalışıyor yazık. Karşısında Brock. Evet kesiştiler bakalım. Sonuç ne olacak? Geliyor kardeşim. Oo çok çeviksin El Primo. Yaşlı olmana rağmen fenasın yani. İkisi birden mi öldü? Spike ile Crow'a yalnız bakar mısınız yaşlı hallerine ya? Kedi sesi çıkıyor la. Allah'ım yorgunluktan uyuyakaldılar ya. Yaşlılık böyle bunu gerektiriyor herhalde. Yani Spike çok fenasın ya. Oğlum en son o şeyi beklemiyordum ha. Aa, bu genç ama. Genç bir cin geldi. Cinler yaşlanmıyor mu? Gencecik bu. Kol titredi vallahi bunun karşısında. Ne kim ne çağırdı? Spartex mi? Aa! 5 tane Colt oldular lan. Cinde hiç tepki yok. Cin bunları var ya nasıl alaşağı edecek bak şimdi. Yine mi toplanacaklar? 300 Spartalı. 300 Spartalı. Lan gaz geldi, çıkın oradan la. Sıkamadan öldü. Yazık. Aa! Cinin yaşlanmamasının sebebi lambasıymış dediğim gibi. Cin olduğu için böyleymiş. Evet bu neymiş? Bebek brawlerlar. Bakalım ne yapıyorlar bebekçikler. Nita, Allah'ım ya Rabbim sen küçükken daha sevimliymişsin ya Nitacığım. Ne yapıyorlar lan? Galiba Jesse'nin taretini yapıyorlar. Nita. Allah'ım. Ben bunu zaten Asel'e benzetiyordum. İyice Asel'e benzemiş ya. Oo, hesap kitap peşinde. Kardeşim oraya ne sığacak biliyor musun? Bak Leon sana verdi. Buraya kadar izlemiştim. Aşık. Aşık oldu. Sevdi Leon'u. <laughs> Ya seslere bakar mısın?
Suya girip serinlemek istediğimizde.
Lan El Primo sen her yerde böyle böyle misin ya? Bebekken de mi böyleydim? Bezi var altında. Hala kaslarını gösteriyor. Nita'yı ağlatmayın ya. Aa, cin geldi. Biberon verdi. Güzel. Cinin bebekliği de sevimliymiş. Vay. Atar gider yaptı. Lambasını çıkarttı. Yaşlıyken yaşlanmıyordu. Lambayla gençken ne yapacak acaba? Ne yapacaksın? En fazla kendine çekebilirsin.
Bunu hiç beklemiyordum. O kadar şey yaptım, sadece taş gibi fırlattı lambayı. Yapma, kıyamam ya. Abi çok şekerler ya. Aha. Aha, ayı geldi. Ayı geldi. Ayı da bebek mi? Yok, ayı bebek değilmiş. Bittin El Primo. Ben olsam bulaşmazdım. Ne lan o? Ya Nitacım canım, bir haberimiz yokmuş abim. Evet, bir sonraki animasyonumuz her maç nasıl kazanılır? Bakalım nasıl kazanılırmış. Evet, her maç kazanmanın birinci yolu karakter seçimi. Mükemmel karakter. Crow beni seçme dedi. Spike beni seçme dedi. Mortis seçme dedi beni. Herkes Shelly'yi gösteriyor. Shelly. Aydınlık bir surat. Mükemmel karakter. Arkadaşlar bu videonun çekilme tarihi 23 Ağustos. Yani Shelly'nin yara bandının nerf yememiş, düşürülmemiş hali.